Now go to work, bitch.
We're going on a trip in our favorite rocket.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kısa bir vlog yapacağız. Vlog çekeceğim daha doğrusu. Siz de dinleyeceksiniz. Normal olarak. Neyse fazla saçmalamadan konuya gireyim. Başlıkta da yazdığı gibi konumuz kanal nasıl oluşturulur, nasıl büyütülür, kitle nasıl elimizde tutulur, nasıl genişleniriz, para kazanırız, cartı curt. Şimdi ilk olarak ben buraya maddeler yazdım, başlıklar. Bunlara bakacağım. Siz göremiyorsunuz tabi başlıkları ama. Şimdi ilk olarak yapmamız gerekenler bir numara diyelim. Bir kanal ismi bulmak, kanal resmi yapmak, kanal profil resmi yapmak ve intro oluşturmak. Bunlar yapmanız gereken ilk şeyler arkadaşlar. Bu da şimdi buradaki püf noktalar nelerdir arkadaşlar? Yani ben mesela kanalı oluştururken nelere dikkat ettim? Şimdi arkadaşlar isim yapacağınız konuyla ilgili biraz genel olmalı. Mesela şu şekilde düşünün. Örneğin Android ile ilgili bir blog yapacaksınız. Yani Android ile ilgili işte bilgiler vereceksiniz. Belki Android telefonları inceleyeceksiniz. Şimdi siz ne yapabilirsiniz? Mesela örnek vereyim, kanal adını Android TR falan yaptınız. Şimdi şöyle bir olay var. Belli bir süre sonra artık izleyenleriniz belki farklı içerikler de oluşturmanızı isteyecek. Yani bu başka bir maddeye de giriyor ufaktan ama bağlantılı zaten. Mesela atıyorum Apple, yani iOS şey yapmanızı isteyecek. Siz eğer bunun yerine işte atıyorum telefon inceleme, yani tabi böyle değil de daha yaratıcı isimler bulursanız, ki düşünürseniz mutlaka bulacağınıza eminim. Bu şekilde isimler bulursanız daha rahat ve daha geniş kapsamlı konular üretmenize olanak tanır. Kanal resminizi de konuyla ilgili yapmanız lazım. Örneğin yine telefon şeyiyle örnek vereyim. Mesela işte köşede bir Android resmi, Android'in o logosu, sol tarafta da bir Apple. Veya eğer Photoshop biliyorsanız bir miktar işte Android'in Apple'la dövüştüğü mesela değişik şeyler üretebilirsiniz. Sizin elinizde. İkinci olarak arkadaşlar, abone sayınızı umursamadan video yüklemek. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Ki ben de buna daha sonradan bu maddenin önemini fark ettiğim için video yükleme işlemi biraz daha fazla yapmaya başladım. Şimdi video yüklemek neden önemli arkadaşlar? Çünkü örnek vereyim. Kendimden örnek vereceğim. Şimdi örnek veriyorum. İkinci kez söyledim. Saçmalıyorum konuşurken. Böyle doğaçlamada pek iyi değilim. Şimdi bir kanala baktınız. Bir konuyla ilgili video izliyorsunuz. Mesela ne olsun? Benim de paylaştığım Unity videoları.
Adam çok güzel. Şimdi birinci bölümü çekmiş arkadaşlar. İzliyorsunuz işte çevre nasıl oluşturulur, nasıl kontroller yapılır filan falan. Şimdi siz diyorsunuz aa bu adam çok iyiymiş filan. Bir diğer videolarına da bir bakayım. Diğer videolara giriyorsunuz. Adamın başka videosu yok. O kadar. Birinci videoyu çekmiş ve devamı gelmemiş. Şimdi benim gözümde şahsen bu kanalın bir değeri yoktur. Çünkü başladığı işi ne bitirmiş, ne değer vermiş, ne de emek vermiştir. Bu yüzden ben bu kanala abone olmam. Varsa zaten başka videosu da olmadığı için izlenme de kazanamaz, abone de kazanamaz. Şimdi video yüklemek konusunu değindik. Üçüncü başlığımız içerik üretmek. Şimdi içerik üretmek nedir? Diğer kanallardan sizi farklı kılan şeylerdir arkadaşlar. Örneğin bu konuda benim takdir ettiğim Orkun Işıtmak bence bu içerik üretme işini gerçekten iyi yapıyor. Çünkü sürekli farklı olaylar üzerinde durabiliyor. Örnek vereyim. Bazen oyun videosu çekiyor. Bazen farklı konularla ilgili vloglar çekiyor. Bazen kendini destekliyor. Şunu da belirteyim. Orkun Işıtmak isminin geçmesi için bana para filan vermedi. Ben sadece severek takip ettiğim için ve bilindik bir isim olduğunu düşünüyorum. O yüzden paylaştım. 4 numaraya geçelim. 4 numara izleyenlerle iletişim kurmak. Ki bence en önemli maddelerden biri de bu. Yani ilk üçe kesinlikle girecek bir madde. Ben bu konuya çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Örneğin bir videoya yorum yapıldığı zaman ya da video yüklediniz mesela. Bununla ilgili sorular gelebiliyor. İşte diğer bölümde de şunu çek gibi tavsiyeler gelebiliyor. Bunlarla mutlaka yapıcı şekilde iletişim kurmalısınız arkadaşlar. Örnek verelim. İşte bir videoda demişti arkadaşımız, modelleme, model kullanımını anlatır mısın? İşte tabii mutlaka anlatacağım zamanı gelince. Yani bu şekilde yapıcı yorumlar yaparak, yanıtlar vererek ve istekleri de yerine getirirseniz yavaş yavaş zaten içeriğiniz yayılmaya başlar. Şimdi 5 numaraya geldik. 5 numara çekiliş düzenlemek, kitleyi elde tutmak. Çekiliş düzenlemek sadece basit bir örnek arkadaşlar. Yaptığım için söylüyorum. Şimdi kitleyi elde tutmak önemli. Örnek veriyorum yine artık. Ben buraya bir sayaç koyacağım. Kaç tane örnek veriyorum dediğime göre bir saymak istiyorum. Şimdi kitleyi elde tutmak önemli dedim. Neden önemli? Çünkü şöyle bir olay var. Yani bazı kanallarda var. Adamın 500 tane abonesi var diyelim. 500 abonesi var ama videolarına giriyorsunuz. İşte 10 izlenme, 20 izlenme, en fazla böyle 100 izlenme bir videosu mesela. O da böyle çok ilgi çekici bir şeyse. Şimdi bu adam bence kitleyi elinde tutamamıştır ve başarısız bir kanaldır. Neden böyle diyorum? Çünkü arkadaşlar aboneleriniz normal bir izleyene göre, normal bir YouTube kullanıcısına göre sizin videolarınız 4 kat fazla izliyor. Yani bu gerçekten araştırılmış bir şey.
Yani sizle ilgileniyorsa, bir kanalla ilgileniyorsa, işte oradaki videolar ilgisini çekiyorsa, onları izlemek istiyorsa, merak ediyorsa abone olur ve videoları izlemeye başlar. Ama 500 abonenin olduğu bir kanalda 10-15 izlenme varsa bu kanal gerçekten kötüdür bana göre. Ki bunu da düzeltmesi lazım. Örneğin kitleyi tekrar geri getirmesi lazım. İzleyici kitlesini. Son 3 maddeye geldik. 6. maddemiz, size söylenen yorumları asla önemsemeyin. Bu beni yıldırmak için, yani yıldırmak için demeyeyim aslında, herkes destekliyordu ama şöyle bir olay var. Mesela bana arkadaşlarım <laughs> keşke izlese de duysa şu an ama izlemez asla. Zaten böyle bir yorum yaptı. İşsizsin gibi şeyler söylüyorlardı. Hala da söyler, bazıları söylüyor. O tarz kişilerle arkadaşlar YouTube'da video paylaştığınızı, işte bu işlerle uğraştığınızı filan söylemeyin bence. Boşuna moralini bozmasın. Hemen ben size kısa bir özet geçeyim. Mesela ne der? Ya oğlum işte sen işsiz misin? Böyle şeyler yapıyorsun da ne oluyor? Ne kazanıyorsun? Boş boş işlerle uğraşma. Git işine yarayacak bir şeyler yap. Ne yani bu? Şimdi böyle çok söyleyen oluyor. Oldu, hala da söylerler. Ama ben yılmadım, yine de yapıyorum. Çünkü hoşuma giden bir iş. Benim için bu bir işsizlik değil aslında, benim işim bu. Yani şimdi şunu da eğer öyle konuşamadım. Birisi de bir şey dediyse mesela işsizsin gibi, siz de şunu sorgulamanız lazım. Peki sen ben video çektiğim sürelerde ne yapıyorsun? Zaten bunu söylediğin zaman mutlaka adam hata verir ve salak gibi de kalır, bir şey de diyemez. Şimdi daha sonra arkadaşlar bir sonraki maddemiz pes etmemek. 7. maddemiz arkadaşlar pes etmemek. Kusura bakmayın, telefon çaldı, videoyu kesmek zorunda kaldım. Şimdi pes etmemek neden önemli? Şöyle bir olay var. Örneğin ben bu işe başladığımda abone sayım 2 idi. Ki bunlardan açık konuşayım, biri zaten benim başka bir kanalımdı, biri de bir arkadaşımdı, öyle hatırlıyorum. O da destek veriyordu çünkü. Şimdi bir tane videom vardı. İlk küp videosunu yüklemiştim. Bunu zaten artık çoğu izleyen biliyordur. Mutlaka her videoda söylüyorum neredeyse ilk onu yüklediğimi. Videoyu ne amaçla yüklemiştim? Şimdi ben bu küp işine merak sardığımda arkadaşlarım da merak sardı. Aniden böyle hepimiz bir patlama yaşadık filan. Baktım sınıftaki tüm arkadaşlar bir merak sarmaya başladı herkesi. İşte nasıl yapıyorsunuz ya filan. İşte zaman tutuyorlardı. İddiaya girmeye başladık. Bir dakikadan kısa da yapar mısın filan diye. Bu tarz şekilde geliştirmeye başladım. Sonra dedim ki madem ben böyle bir şey ilgimi çekiyor, ben bu konuda internete bir video koyayım. İşte ne olur ne olmaz. Belki bir gün birinin işine yarar. Belki bir gün biri bir şey öğrenir. Mutlu olur. İşte bu şekilde bir amaç çerçevesinde ben de videoyu koydum.
Ki bayağı da bir izlenme aldı. Yani 2 sene tabi süre bayağı uzundu ama 2 sene sonra baktığımda izlenmesi iyi bir seviyeye ulaştı bana göre. Çoğu videomdan kat ve kat zaten üstün şu an. Bu yüzden pes etmemek lazım. Ve artık size kanalın bu kadar çabuk gelişmesinde, bana göre bayağı çabuk gelişti. En önemli maddeyi söylüyorum. Kanal reklamı yapmak. 8. maddemiz. Kanal reklamı yapmak nedir? Arkadaşlar kanal reklamı yapmak şudur. Şimdi belki görmüşsünüzdür. Bazı videoların sonunda sponsorların isimleri çıkar. Bildiğim mesela Oha Diyorum kanalında Mediacraft ekibi var. Örneğin işte bu ekip ne iş yarıyor? Yani bu sponsorluk ekibi ne iş yarıyor? Kazandığınız paranın bir miktarını arkadaşlar el koyuyor. Yani kazancının üstünden o da bir kazanç sağlıyor. Sizin üstünüzden faydalanıyor. %5'i mi %15'i mi öyle bir şey kazanıyor. Tam bilmiyorum. Her sponsora göre değişiyor. Şimdi sponsorlar şöyle bir olay yapar. Siz video koyarsınız. Tek başınızasınızdır. Sizin sponsorunuz olur. Bakar videolarınız iyi gidiyor. Bir kanala daha sponsor olur. Sonra der ki bu ikisini ben buluşturup işte bir video çektireyim. Mesela onun kanalında işte bir videonun birinci bölümünü çekersiniz. Sizin kanalınızda da ikinci bölüm paylaşılır. Ondaki aboneler ikinciyi eğer izlerse ikinciyi merak ettiği için sizin kanalınıza gelir. Sizin videolarınızı da keşfeder. Bu yüzden gelişir. Bu ücret karşılığında yapılan bir kanal reklamıdır ki sponsorlar da buradan iyi bir para kırıyor. Fakat böyle para vermeden yapabileceğiniz tam bir beleş nokta var. Bu beleş reklamda nasıl yapılıyor? Biraz adilik, hatta zamanında ben de bunu yapanlara kızardım. Ama şöyle bir şey, bu da nedir? Videolarınızın veya kanalınız mesela Photoshop, işte benim kanalımda örnek veriyorum. Photoshop vardı. Bir ara sürekli onu çekiyordum. Şimdi Unity'ye daha odaklandım. Unity ve Photoshop dersleriyle ilgilenenler işte kanalıma baksın. Abone olursanız sevinirim. Benim klasiğimdir. İzlenmesi iyi olan videoların altına böyle yorumlar atarsınız. Bir de +1 yaparsınız arkadaşlar. Yani yorumu beğenirsiniz. Böylece belki bir iki sıra üste çıkar. Yani ben öyle biliyorum. Çıktığını biliyorum. O yorumu gören kişiler merak eder. Sizin kanalınıza gelir. İşte videonuza bakar. En azından bir izlenme alırsınız. Bir izlenme cepte olur. Beğenirse ve içerik çoksa, ki bu şeyde ikinci madde video yüklemek kısmında bir araya geliyor. Videonuz çoksa, gerçekten ilgisini çektiyse ve işte üslubunuzu, anlatımınızı, video tarzınızı beğendiyse size abone olur ve izlenme sayınız dediğim gibi her video yüklediğinizde aboneleriniz daha sadık izleyiciler olduğu için İzlenme sayınız da artar. Şimdi 12 dakikadır konuşuyormuşum aralıksız. Güzel. Umarım bilgilendirici olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi şunu da belirteyim. Eğer böyle bir kanal açma düşünceniz varsa, konusu ne olursa olsun, eğer gerçekten ilgi çekiciyse ve ben bu işi pes etmeden yapacağım derseniz mutlaka arkanızda olurum arkadaşlar. Ki herkesin kanalında en az bir 5-10 video olmasını tavsiye ederim. Çünkü video yüklediğinizde ve izleyicileriniz sizle iletişime geçtiğinde ne kadar mutlu olduğunuzu anlatmak gerçekten zor. Cümleyi zor kurdum şu an. Artık 12 dakikadır konuşunca beynim yandı. 12.30 olmuş hatta. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Umarım şey bulmuşsunuzdur. Ne bulmuşsunuzdur? Yine konuşamadım. Bayağı bir bugün hiç konuşamadım neredeyse. Etkili bulmuşsunuzdur. Eğer destek olmak isterseniz videoyu paylaşırsınız, beğenip abone olursanız çok iyi olur arkadaşlar. Ben de mutlu olurum. Siz de bu sayede videoları kaçırmazsınız. Bu tarz daha çok video gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kadar, artık iyi çalışmalar desem olmaz. İyi günler de diyemeyeceğim. Ne diyeyim? Hoşça kalın.